Reflü ve gastrit gibi mide rahatsızlıkları günden güne daha fazla kişiyi etkiliyor. Peki günümüzde mide hastalıklarının bu kadar artmasının nedeni ne? Dikkat edilmesi gerekenler neler? T R T Haber muhabiri Fatma Demir Turgut, gastroenteroloji uzmanı doçent doktor Coşkun Özer Demirtaş'a sordu.
Günümüzde mide hastalıklarına sık rastlanıyor. Öyle ki çoğu kişide reflü ya da gastrit var. Acaba günümüzde bu problemlerle neden sık karşılaşılıyor? Doçent Doktor Coşkun Özer Demirtaş'a soracağız. Kendisi Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gastroenteroloji uzmanı. Efendim, neden sıklıkla mide rahatsızlıklarına günümüzde rastlıyoruz?
Evet, e, günümüzün aslında en önemli problemlerinden bir tanesi e, özellikle değişen yaşam biçimi ve iş yaşamı ile birlikte e, hareketsizlik, artan obezite, yağlanma ve bununla birlikte sadece metabolizmamız kalp damar hastalıkları açısından risk altında olmuyoruz. Aynı zamanda sindirim sistemimiz de e, rahatsızlanıyor ve buna bağlı şikayetleri yaşamaya başlıyoruz. Özellikle kötü beslenme, e, rahatsız edici, zararlı alışkanlıkların daha fazla olması, hareketsiz masa başı çalışma, e, bununla birlikte e, sigara, alkol gibi e, zararlı alışkanlıklar, kafeinli e, içeceklerin yoğun tüketilmesi, çayın, kahvenin yoğun tüketilmesi gibi ve fast food, abur cubur tarzındaki beslenme, hazır gıdalarla beslenme bunun başlıca sebepleri arasında yer alıyor. E, bununla birlikte tabii stres faktörü de çok önemli. Birçok insan artık büyük bir stres, daha çok stres altında yaşamaya, çalışmaya devam ediyorlar. Ve bununla birlikte de azalan egzersiz. Yani hayatımızda aslında sağlığımızın olmazsa olması dediğimiz egzersizi bir şekilde hayatımıza entegre etmekte problem yaşıyoruz. Buna bağlı olarak da e, mide, bağırsakla ilgili e, bir takım e, sindirim sistemi problemleri yaşıyoruz.
Dediniz ki obezite, obezite maalesef çağın problemi ve ülkemizde de giderek artıyor. Rakamlar onu gösteriyor. E peki zayıflama sağlandığında, ideal kiloya ulaşıldığında mide rahatsızlıklarında azalma oluyor mu? Örneğin reflüde, gastritte.
Esasında en önemlisi burada mide asidini arttıran gıdalarla beslenmek. Hazır kızartılmış gıdalar, çok yağlı, baharatlı, aşırı ağır gıdalarla beslenmek en önemli problem. E, bununla birlikte e, mide asidini kilo artışı ve hareketsizlik de büyük oranda artırıyor ve buna bağlı olarak gastrit, reflü tarzındaki e, problemler, yani mide asidinin artışına bağlı mide iltihaplanması ve mide içeriğinin yemek borusuna kaçması problemleri artan kilo ile birlikte daha da şiddetlenebiliyor. Tabii burada böyle hastalarımız olduğu zaman bu şekilde bize bir sürü kişi geliyor. E, biz bu kişilere e, öncelikle hikayelerini dinliyoruz ve sonrasında bir ayrıntılı bir fizik muayene sonrasında sadece onları dinleyerek ve muayene ederek e, şikayetlerini gastrit ve reflüye yönelik öncelikle yaşam biçimi değişikliği, kilo vermeleri, düzenli beslenmeleri ve bir şekilde egzersizi e, hayatlarına entegre etmelerini öneriyoruz. Zeytin, ceviz gibi gıdalar tüketmelerini ve bol yeşillik tüketmelerini öneriyoruz özellikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Coşkun Özer Demirtaş, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gastroenteroloji uzmanı. Maalesef günümüzde yanlış beslenme alışkanlıkları en çok midemizi, sindirim sistemimizi rahatsız ediyor ve bahsettiği gibi bazı yiyecekleri diyetimizden çıkarırsak midemizde daha sağlıklı olacaktır diyoruz. Bu bilgilerle sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.